Sana, sana son mektubum akıl hastanesinden. Gece üçte uykumu bölerek yazıyorum. Adresi noksan diye şehir postanesinden geri döneceğini bilerek yazıyorum. Merhaba kara gözlüm ya da gözleri ela. Unutmamı mazur gör. Narkoz böyle bir bela. Az önce bir ses duydum. Ya ezandı ya da sela. Aklımın, aklımın namazını kılarak yazıyorum. Öyle bir yerdeyim ki yorgan taş, yatak demir. Yat diyorlar bir emir, kalk diyorlar bir emir. Burada herkes bir tuhaf, akıl sizlere ömür. Kaçırdığım keçiyi bularak yazıyorum. Bakıcılar ters biraz, gelmiyorlar sevmeye. Bağırmak yasak ama kızmıyorlar sövmeye.
Kırım nexweş birindar
Geçen ben de başladım aynaları dövmeye.
birina
Ağlanacak halime gülerek yazıyorum.
xedar ey dayka ben
Çoktandır uykum yitik. Gecem derde müdahil. Çünkü gördüğüm her düş sabah hüsrana dahil.
lori lori
Gönlümce acılarla kirletilmiş bir sahil,
lori
olmayan, olmayan saçlarımı yolarak yazıyorum.
lori
Kah Mecnun çölünde seraplar görür oldum.
kurem
Kah Babil'in bağında asmadan çürür oldum.
lorano
Mezardan korkan ben, tabutlarda yürür oldum. Burada dirhem dirhem ölerek yazıyorum. Burada dirhem dirhem ölerek yazıyorum. Ne vakit, Ne vakit sen diyerek bir taş alsam koynuma, sabah kolsuz gömleği takıyorlar boynuma. Halbuki söz geçmiyor ne kalbe ne beynime. Hasretinden duvarları delerek yazıyorum.
Dayka feqîrçi û birçi
Daha dün sınadılar sende kalan aklımı.
berhekî çareçiye
Birkaç ilaç vererek deştiler tüm saklımı. Birdenbire değişti hislerimin iklimi.
Şivanlı oluçi.
Gözümden akan, gözümden akan seli silerek yazıyorum.
Lori lori lori
Velhasıl ey sevgili, ey şu başımın tacı, sensiz aldığım nefes, yediğim lokma acı.
berhem
Allah'tan, Allah'tan hemşireler unuttular ilacı.
lori lori korem
Felekten birkaç saat çalarak yazıyorum. Yüreğine selamlar salarak yazıyorum.
dert kırano
Yüreğine selamlar salarak yazıyorum.
lori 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 berhem.